Şanlıurfa'dayız. Peygamberler diyarındayız. Adaletin ne olduğunu, ahlakın ne olduğunu, erdemin ne olduğunu, faziletin ne olduğunu bilmesi gereken ve bilen bir kentteyiz. Yerel yönetimlerle ilgili ilk çalışmayı burada başlatmamızın da bir nedeni var. Siyasette ahlakı burada anlatacağız. Kadim bir kentteyiz çünkü biz. Peygamberler kentindeyiz biz. Sevginin, dostluğun, hasretin giderildiği bir kentteyiz biz. O nedenle Şanlıurfa sadece bizim açımızdan değil, sadece Türkiye açısından da değil, dünya açısından da, dünya siyaset tarihi açısından da, dünyanın kültürel yapısı açısından da çok önemli ve kadim bir kenttir. on iki bin yıl Göbekli Tepe ile beraber insanlık tarihi on iki bin yıl geriye gitti. Yani on iki bin yıl öncesini de Şanlıurfa'da biz öğrenmiş olduk. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın dünya tarihinde de, insanlık tarihinde de değerli bir yeri vardır. Peygamberler diyarı diyoruz Şanlıurfa'ya. Hazreti Eyüp'ten Hazreti İbrahim'e, Hazreti Şuayb'dan Hazreti Yakup'a kadar on dört peygamberin bu topraklardan geçtiğini tarihçiler söylerler. on dört peygamberin. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın dünya tarihinde bu açıdan da, bu bağlamda da önemli yeri vardır değerli arkadaşlar. Ve Şanlıurfa aynı zamanda bir inanç merkezidir. Böylesine değerli bir yerdir. Şanlıurfa aynı zamanda Mezopotamya açısından da çok değerli bir coğrafyadır. Dicle ve Fırat'ın geçtiği, bu toprakların yeşillendiği, suya hasretin giderildiği bir kenttir aynı zamanda Şanlıurfa. Ve Şanlıurfa bizim mücadele tarihi, milli mücadele tarihimiz açısından da son derece önemli bir kenttir. Şanlı ünvanı boşuna verilmemiştir. Milli mücadele tarihi açısından sadece bir, bir cümle kuracağım. Şanlıurfa'nın önemini vurgulamak açısından. Türkiye'de ilk kez Mustafa Kemal Paşa adı Şanlıurfa'da bir caddeye verilmiştir. Ve bin dokuz yüz on yedi yılında.
Daha Cumhuriyet kurulmadan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk daha bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmadan önce, o nedenle Mustafa Kemal Çeşmesi burada vardır. Ve Mustafa Kemal ismi ilk kez bu topraklarda bir caddeye verilmiştir. Dolayısıyla adını yaşatan Mustafa Kemal'in adını yaşatan aynı zamanda kadim bir kentimizdir. Böyle bir mücevheri, böyle bir mücevheri, böylesine önemli bir kenti sorunlarla boğuşur bir kent halinde görmek beni derinden etkiliyor. Bir sorunlar yumağıyla bu kentte karşı karşıyayız. İşsizlik sorunu. Genç nüfus açısından Şanlıurfa bir numara. Türkiye'de bir numara. Ama genç işsizlik açısından da Türkiye'de bir numara. O zaman bir sorunumuz var. Bu bereketli topraklarda, bu kadim kentte neden pırıl pırıl evlatlarımız işsiz? Bu soruyu ben soruyorum. Mevsimlik tarım işçileri. On binlerce Şanlıurfalı Anadolu coğrafyasına dağılır. Patatesi toplamak için, soğanı toplamak için, fındığı toplamak için, mısırı toplamak için Şanlıurfa'dan on binlerce aile, anne, baba, çoluk çocuk beraber giderler. Az önce izlediğiniz filmde Şanlıurfa'da benim, daha doğrusu Şanlıurfalılarla, mevsimlik işçisi Şanlıurfalılarla beraber olduğumuz görsellerde onlar. Onları acaba kaç siyasetçi gördü? Kaç siyasetçi onları dinledi acaba? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Koskoca. Nasıl oluyor da bu evlatlarımıza sahip çıkacak bir siyasal iradeyi ortaya koyamıyor? O ailelerin hiçbirisinin sosyal güvenliği yok. Hiçbirisinin sigortası yok. Sahipsiz milyonlar var, sahipsiz. Genel Başkan Yardımcımız konuşurken Gazi Mustafa Kemal'in bir sözünü ifade etti, dillendirdi. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir dedi. Eğitim tam bir felaket.
Tam bir felaket. altmış, yetmiş, seksen kişilik sınıflar var. Ben yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinden söz ediyorum. Orta çağdan söz etmiyorum. altmış, yetmiş, seksen kişilik sınıflarda bir öğretmen öğrenciyle nasıl ilişki kur- kuracak? Dünyanın en iyi kentlerinde eğitim böyle yapılıyor. Yani Şanlıurfa'da eğitim böyle yapılıyor. beş bin dersliğe ihtiyaç var. beş bin dersliğe. Burada söz veriyorum. Elektrik için söz verdim. Bedava vereceğiz. Derslik için de söz veriyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize vereceksiniz. En geç bir yıl içinde beş bin dersliği Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edeceğiz. En geç beş bin dersliği. Ya okul yapmak çok pahalı bir şey değil ki ya. Bakın Elazığ depreminden sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Elazığ bölgenin en modern okulunu yapıyor. Yapıyoruz. Bize izin versinler. Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz Tekirdağ'ın bütün ilçelerine okul yaptı. Okul yapalım diyoruz, izin vermiyorlar. Eğer Şanlıurfalı kardeşim evladının, oğlunun, kızının iyi bir eğitim almasını istiyorsa, iyi bir okula gitmesini istiyorsa ve huzur içinde çocuğunu göndermek istiyorsa, okul öncesi eğitim, kreşlerin en az yüz tane Şanlıurfa'da olmasını istiyorsa, en az yüz tane Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayına oy verecek, beraber takip edeceğiz. Bu kadar basit. Eğitimde başarısı, başarısız olursanız daha ilk öğretimde tabii bunun yansımaları üniversite sınavlarına da yansıyor. Orada da çok sıkıntılı bir tablo var. Ve bunun yanında sanki bizim yeteri kadar derdimiz yokmuş gibi beş yüz bin Suriyeli var, sığınmacı var. beş yüz bin. Kendi karnını doyurmakta zorlanan Urfalı kardeşim bir de onların karnını doyuracak. Söyledik. İktidar olsaydık onların hepsini kendi ülkelerine gönderecektik. Biz ısrar edince göndereceğiz diye, vatandaş da böyle bir talepte bulununca şu açıklamayı yaptılar. Mültecilerin gönüllü geri dönüşü için yeni bir proje hazırlıyoruz. Gönüllü geri gönderecekler. Ama bu devleti yöneten kişi Amerika Birleşik Devletleri'ne gittikten sonra orada yaptığı açıklamayı şimdi okuyacağım. Ülkemizde ana muhalefet partisi seçimi kazanırsak mültecileri göndereceğiz diye tehdit etti.
Kendi ülkesinin ana muhalefet partisini başka bir ülkenin politikacılarına şikayet ediyor. Şu çürümüşlüğe bakar mısınız? Şu densizliğe bakar mısınız? Evet, göndereceğiz. İnsani koşullarda göndereceğiz. Sen getirdin, biz göndereceğiz. Bu milletin başına bela etti bu insanları. Ben o insanlara da üzülüyorum. Onlar da insan. Onlar da huzur içinde yaşamak istiyorlar. Senin ne işin vardı Orta Doğu bataklığında? Ne işin vardı?